Şekerim, bu kıyafetle son gösterdim, soyunuyor çocuklar artık.
Bir saniye, yok daha değil maalesef.
Oy.
Ya benim de çalışmak çok zor. Aferin size. Feyza. Zıpla Feyza, zıplayacaksın. Bekle. Bek. Feyza. Koşma, güzelce yap. Dur. Dur. Bekle. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nazlı bir daire. Evet, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bir daire. Bir daire. Ve gideceksin güzelce, güzelce. Evet, git, git. Zıplarken. Helikopter yap.